Gençler merhabalar. YKS kimya pratiklerimizin yeni bir videosunda birlikteyiz. Evet, elektroliz pratikleri öğrenci arkadaşlarımız çok soruyor hocam, elektrolizde pratikler var mı? Arkadaşlar her konuda bizde pratikler var artık, kendimize ait geliştirdiğimiz matematik, fizik, kimya, biyoloji, geometri tamamında bütün konularda pratiğimiz var, öyle söyleyelim. Nereden istiyorsanız oradan pratik videoları yaparım. Zaten elektroliz pratiklerini bir öğrenci arkadaşımız çok istediği için ben de hemen bunu çekesim geldi. Şimdi elektroliz pratiklerine başlayalım arkadaşlar. Çok güzel pratikler vereceğim. 1-2 dakikalık soruyu 20 saniyede 10 saniyede çözeceksiniz. <clears throat> Öncelikle elektroliz işlemi arkadaşlar, elektrik enerjisi kullanılarak çözeltilerin, bileşiklerin arkadaşlar ya da eriyik maddelerin elementlerine ayrıştırılmasıdır. Yani endotermik bir olaydır. Bunu da bilelim. TYT kısmında işimize yarar. Şimdi hemen bir elektroliz kabı alıyorum. Çok iyi takip edin arkadaşlar. 5 dakikada işin bütün özetini anlayacaksınız. Hemen iki tane elektrot arkadaşlar ne yapıyoruz? Daldırıyoruz. Şuraya da hemen iki elektrotumuzu koyalım. Evet, elektrotlarımı çözelti içerisine daldırdım arkadaşlar. Dikkat edin, elektrik enerjisi kullanacağız. Yani bir üreteç gerekiyor burada. Evet. Elektroliz olayı endotermikken arkadaşlar galvanik hücreler egzotermiktir. Unutmayın. Şimdi arkadaşlar artı kutup, bakın şu artı, o zaman burası anot, eksi olan katot. Şimdi cümlelerime iyi bakın. Anotu sol tarafta yapıyorum. Anot. Katotu sağ tarafta yapalım. Bu da katot. Evet. Anot neydi? Artı kutup. Katot neydi? Eksi kutup arkadaşlar. Şimdi anotta yükseltgenme olur. Katotta indirgenme olur. Bu aynen galvanik hücreler gibi. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme gerçekleşir. Bakın anot artıdır. Artıya kim koşar? Eksi koşar değil mi? Çünkü artı eksiyi çeker. O zaman çözelti içerisindeki anyonlar yani eksiler anotta yükseltgenecek. Bakın aynı şekilde çözeltideki artılar katotta indirgenecek. Buraya da artılar koşacak. Şimdi iyi bakın, iki şeyi anlatacağım. Öncelikle eriyik diyeceğim. Bakın eriyik. Eriyik demek burada su yok arkadaşlar. Maddenin saf sıvı hali anlamında erimiş hali var. Şimdi elimizde NaCl olsun arkadaşlar. Başka ne olsun diyelim. İşte bir de K ne olsun? İşte KCl olsun. Evet. Şimdi ya da şöyle CaCl2 olsun. Evet. Şimdi iyonları arkadaşlar hemen tespit edeceğiz. Bakın klor eksi, sodyum artı, klor eksi, kalsiyum artı. Şimdi artılar nereye koşuyordu? Bakın artılar katoda koşacak. O zaman katotta sodyum ya da kalsiyum ne yapacak? İndirgenecek. Anoda kim koşacak? Eksiler. Bakın burada sadece klor var. O zaman klor açığa çıkacaktır anotta. Katotta ise arkadaşlar ilk açığa çıkan, dikkat edin, katotta indirgenme gerçekleşecek. Yani indirgenme eğilimi yüksek olanlar 1A çok aktiftir. Elektron verme eğilimi. Yani biz şöyle söyleyeceğiz. Pasif metaller hangisi pasifse önce o çıkar. Yani pasif önce çıkar. Öyle söyleyelim. Şimdi sodyumu pasif, kalsiyumu pasif birbirlerine göre kıyasladığınızda sodyum 1A grubudur. Daha da aktiftir. O zaman buradan kalsiyum iyonları ne yapacaktır arkadaşlar? İndirgenecektir. Kalsiyum artı 2, 2 elektron alacak ve kalsiyum katı şeklinde çıkacak. Şimdi arkadaşlar daha önemli yere geliyorum. Bakın bu konunun can alıcı yerine geliyorum. Eriyik değil de burada sulu çözelti olsaydı ne olurdu? Bakın yazalım şimdi. Burada CuCl2, ondan sonra arkadaşlar KCl olsun. Ve arkadaşlar bunlar suda. Ne demek? Su da işin içine giriyor. Yani çözelti kısmına dikkat edeceksiniz. Su da işin içine giriyorsa arkadaşlar. Her zaman anotta arkadaşlar şunu yapacağız. Çok güzel ve dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum burayı. <clears throat> Evet. Anotta arkadaşlar bakın anot artıydı. Buraya eksiler koşacak. Önce seçeneklere bakıyorum. Halojen varsa yapıştır gitsin. Halojen önce açığa çıkar. Halojen yoksa arkadaşlar bakın bu defa su devreye giriyor. Su devreye girdiği zaman suyu şöyle düşünün. Hidrojen ve oksijen düşüneceksiniz. Biliyorsunuz hidrojen artı, oksijen eksi. Anot artı olduğu için artıya kim koşardı? Eksiler koşardı. O zaman halojen yoksa arkadaşlar oksijen yükseltgenecektir. Suyun dikkat ederseniz oksijeni, yani eksi ikili olan oksijeni 2 elektron verecek arkadaşlar ve ne olacak? Yükseltgenecek. Oksijen yükseltgenince dışarıda kim kalacak? H artı kalacak. Görüyorsunuz ki buradan pH sorusu da gelebilir. Ortama H artı verir. Ve arkadaşlar hidrojen derişimi artar. Asitlik artar.
Ve asitlikle pH ters orantılı, pH azalır diyeceksiniz. Hocam ne diyorsun? Bakın şimdi çözeltiye bakalım. Hemen iyonları yazıyorum. Cu artı iyonu var. Cl eksi iyonu var. K artı iyonu var. Cl eksi iyonu var. İyonların değerliği önemli değil arkadaşlar. Artı eksisi önemli. Şimdi anota geliyorum. Anot artıydı. Artıya kim koşar? Eksiler koşar. Halojen var mı? Var. O zaman anotta klor açığa çıkacak. Bitti. Yani klor arkadaşlar ne yapacak? Klor gazı olarak açığa çıkacaktır. Yükseltgenecektir ve 2 elektron verecektir. 2 tane klor. Şimdi geldim katot tarafına. Bakın Cu var, K var. Yani bakır var, potasyum var. Hocam hangisi önce açığa çıkar? Hemen yapıştırın. Pasif olanlar. Yani önce soy metaller açığa çıkar. Katotta. Soy metal Cu mu K mı? Tabii ki Cu. Biliyorsunuz ki Cu, Hg, Ag soy metaldir. Önce bunlar açığa çıkacak. O zaman yapıştır. Katotta da Cu açığa çıkmış oldu arkadaşlar. Yani pratiğimiz bu arkadaşlar. Katot kısmına geldiğimizde soy metal yoksa bakın işin zor kısmı burası. Soy metal yoksa su devreye girer bu defa. Su neydi? Hidrojen ve oksijenlerden oluşuyordu arkadaşlar. Bakın pratiğime nasıl gösteriyorum. Katot eksi olduğu için buraya artı koşacak. Yani hidrojen indirgenecektir. H artı elektron alacak ve H2 gazı şeklinde açığa çıkacaktır arkadaşlar. Katsayıları denkleştirebilirsiniz 2 ile şu şekilde. Görüyorsunuz ki soy metal varsa katota soy metal, yoksa hidrojen açığa çıkacak. Hidrojen açığa çıkarsa arkadaşlar dikkat edin, hidrojen gitti. Suyun OH kısmı kaldı. Yani bu durumda ortama OH verecek ve ortam bazik olacak ve pH artacaktır. İşte arkadaşlar elektroliz pratikleri bunlardır. Bir tane daha hemen bir örnek soru çözmek istiyorum. Yine bir tane kabımız olsun arkadaşlar. Na2SO4 ve işte ne olsun? CuCl2 sulu çözeltileri evet elektroliz edilirse anotta önce kim açığa çıkar? Bakın katotta önce kim açığa çıkar? Sınavda arkadaşlar size bunların yükseltgenme gerilimlerini verir, sodyumun verir, sülfatın verir, bakırın verir, Cl'nin verir, hidrojenin verir, oksijenin verir, verir de verir. Hiçbirine bakmayın. Dediğimi yapın sadece. Bakın ne diyorum? Anot. Anot ne? Artı. Katot ne? Eksi. Artıya kim koşar? Eksiler koşar. Eksiye kim koşar? Artılar koşar. Bakın pratik pratik yapıyorum. Sodyum artıydı. O zaman buraya sodyum gelecek. Artılar yazın. Bakır artı. Bakırlar. Bunlar katot tarafında. Eksiler anoda gidecek. Eksi kim var? Sülfat eksi 2 iyonu var. Bir de klor eksi iyonu var. Şimdi ben ne dedim? Anotta varsa halojen açığa çıkar. Halojen var mı? Var. O zaman anotta klor çıkacak. Bitti. Katoda geldim. Soy metal var mı? Bakın Cu var. O zaman katotta da Cu açığa çıkar. Ne hidrojen açığa çıktı, ne sülfat, ne sodyum, ne oksijen. Bakın Cl ve Cu'yu da açığa çıkartmış olduk arkadaşlar.
Evet, bunun fotoğrafını çekin. Bu pratiği de kafaya yazın arkadaşlar. Videoları da beğenmeyi unutmayalım. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.